En iyisi Enes Batur giriş. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendimi ifşalıyorum. Nasıl kendimi ifşalıyorum? iki bin on beş, iki bin on altı, on yedi yıllar arasında kendime açtığım Facebook sayfamda, yani o yıllarda da tam ergenlik zamanları biliyor musunuz? Tam çocuk aklı. O zamanlarki Facebook'umda neler paylaşmışım? Bugün sizlerle onlara bakacağız. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. İlk bu sayfamıza giriyoruz. Girdik. Profil resmine bakalım. Profil resmi güzel. O profil resmine diyecek bir şeyim yok. Biyografi, güneş geceyi sevmedi diye ay doğmayı bırakmaz. Bu da güzel. Bunda da sıkıntı yok. Paylaşımlara geçelim. Bunlar doğum günü kutlamış. Geç. Al ilk resim. yirmi altı Kasım iki bin on yedi. <laughs> Virüs gibisin, girdiğin kalbi çökertiyorsun. Aa, bir de aşık triplerine girmişim. Ya oğlum seni kim ne yapsın o zamanlar ya? Pis fakir köpeğin tekisin oğlum sen. Bir de plakaya bakmışım, şöyle durmuşum. Plakaya bakmak ne alaka? Ne alaka oğlum, al. Altta bir şey daha. Klişe daha. Böyle yapmışım bir de. Ya bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Git lanet olsun ya. Ne salakmışım. Al bir de söz yazmışım. İtin köpeğin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı. Oo, bu doğru, bu güzel. Tamam, bunu geç. Ne yazmışım? Instagram hesabımı paylaşmışım. <laughs> Takip edin yazmışım. O zamanlarda da benim sözüm çok geçer yani. Ayım peşayım ya. Lan git oğlum git, bir de takip edin diye yazmışım. Takip edin lan der gibi. Al bir söz daha. Ne yazmışım? Dinleyin. Dinle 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 dinle. Bugün sinyal verip solladığın bu kalbi yarın dörtlüleri yakıp bekleyeceksin yazmışım. Ya oğlum sen ne boksun, sen ne ayaksın ya. iki bin on yedide bir de. iki bin on yedi. O zamanlar kaç yaşındaydım? Şu an yirmi iki. Hesaplayamadım arkadaşlar. Ben anaokul terk, onu siz hesaplayın. Profil resmi paylaşmışım. Bu güzel. Bir de arkadaşın hesabını paylaşmışım. Takip edin kardeşimi yazmışım. Neyse, bunu kendi hesabımı paylaştığımda yorumlamıştık. Geçtim. Geç geç. Profil resmini paylaşmışım yine. Ya ne pislik çocuksun. Bir fotoğraf beş kere paylaşılmaz ya. Al aşağı in. Sensizlik cehennemin öbür adı. Bu ne oğlum? Sensizlik cehennemin öbür adı. Vallahi kahretsin ya. Allah iyi belamı vermemiş. Sensizlik cehennemin öbür adı ne oğlum? Bu ne lan? İslam'a dön putperest pezevenk.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim.
Neyse geç, bunu da geç. Al yazdığım söze bak. Süslü aşk kelimeleri yok bizde. Senin Türkçe öğretmenini s- Yeter.
Yeter lan yeter!
Süslü aşk kelimeleri yok bizde. Bakışımız yeter gerçekten sevene. Aşık triplerine girmişim. Oo, ben ne yapmışım o zaman ya.
Ayaksınız lan.
Babamla canlı yayın yapmışım. O zamanlar babam inşaat bekliyordu tabi. Onun yanına gidiyorum okuldan sonra. Bunu geç, bu normal, hani babamla falan normal konuşma, o normal olabilir. Burada yabancı birisi beni etiket yapmış, paylaşmış. Al buraya gelelim, asıl mesele. Belki yağmura da gerek kalmazdı. İnsanlar bu kadar kirli olmasaydı. Kendim tebrik ediyorum kendimi. Çok güzel söz yazmışım. İltifata gerek yok. İltifata gerek yok. Alkışlamayın lan. Tamam neyse, abartmaya gerek yok. Bu güzeldi, geçtik. O en klişe. Al. Gol. Golü yedik burada. O zamanlar on sekiz Ekim iki bin on yedi. Berberden yeni çıktım tabi, o zaman asker tıraşı böyle yanlara aldı, böyle tıraş falan yok. Bilmiyordum o zamanlar. Bak tipe bak. Ya anana uğradığını, insan biraz güler yüzlü olur ya. Lan ne pislik çocukmuşum ya. Böyle tutmuşum telefonu. Böyle. Oğlum insan biraz güler lan. Ya git ne salak çocuk. Ya bir tek berbere sen mi gidiyorsun ya? Bir tek berbere sen mi gidiyorsun kardeşim? Bu ne tripler ya? Geç ya geç, tipe bak. Gözde şaşı ya. Ben kameraya bakıyorum, göz, sol göz diğer tarafa bakıyor. Ha şaşayım bakın, fark edersiniz de. Çok az belli ama uykulu olduğumda gözüm yok zannediyorum ben ya. Göz bebeğimi göremiyorum. <laughs> Ama şaşıyım, sol gözü şaşılık var. Askerlikte falan diye eğlendim. altı ay askerliğimi yaptım ama sözleşmeli erlikte, uzmanlıkta eğlendim. Bu ne ya, bu hareketler ne? Kendine gel, kendine gel. Salaklaşma. Tamam geçtik bunu da.
Kendine gel.
Ama görmede sıkıntı yok ha. Görüyorum. Bazen canlı da küfür ediyorsunuz görmüyor diye. Şaşı bu, salak, kör, görme. Salak olabilirim ama kör değilim. Görüyorum hepinizi. Şaka şaka, hadi bakalım devam ediyoruz. Al. Kulaklığı takmışım. Al yine ağlayacak gibi böyle durmuşum. Bu ne oğlum? Bu ne, bu ne, bu ne? Boşaltmışım öyle. Yo ne salak çocukmuşum. Bir de siyah beyaz efekti görüm. Efekti koymuşum. Konuşamadım. Niye çirkinliğim, tipsizliğim belli olmasın diye. Burada şimdi belli olsun önemli değil. Sizi biliyorum. Siz beni idare edersiniz. Ben sizi seviyorum. Sizin de beni sevdiğinize inanıyorum. O yüzden efekt falan koymuyorum. Orijinali olduğu gibi çekiyorum. Şimdi ilerliyoruz. Mangal falan yakıyorduk o zaman. Sanki mangalı bir tek biz yakıyormuşuz gibi. Her gün mangal yaktığımızı paylaşıyorduk. Sen kimsin oğlum? Hayırdır ya? Bir tek mangalı sen mi yakıyorsun ya?
Neyse geçtik klişe. Yine bir gol yedik. Geç. Al. Tipe bak. Gözüm, gözümün şaşılığı burada biraz daha belli. Bu üstümdeki tişörtü var ya. Abartısız bir buçuk yıl giymişimdir.
Ebenin amı.
Bir buçuk yıl. Tişörtün şu yakaları var ya. Şuralarının rengi solmuştu. Hatta fark ederseniz biraz daha soluk duruyor burada da. Fark ediyorsunuz mu siz? Fark edersiniz. Biraz daha yakınlaştırayım, bakın bakalım. Lacoste. Tabi o zamanlar çakma. O zamanlar salı pazarı vardı. Yine var da. O zamanlar vallahi abartısız. O zamanlar ucuzdu tabi. Ne kadar almıştım hatırlayamadım. Geçelim neyse. Al. Bu da şeyde Snapchat'ten falan efekt koyuluyordu ya. Gözlükle falan koyuyorsun, çekiyorsun. Yani gerçek gözlüğüm, şapka falan yok. Ben pis fakir köpeğin tekiydim. Hala da öyleyim. Öyleyim, öyleyim. Bak tipe bak. Gülüş bu. Şeyle tutmuşum kaydıra. Aynen baba bu özürlüler gibi. Ya git oğlum ya. Bu paylaşılacak bir resim değil. on beş Eylül iki bin on yedide herkese hayırlı geceler diye paylaşmışım. Herkese hayırlı geceler.
İyi geceler.
Neyse bunda da bir şey yok. Geçelim. Al yere yatmışım. Elimi de böyle yapmışım. Ya oğlum sen ne gerizekalı çocuksun ya. Bir de ıı, dil çıkartan emoji koymuşum. Ağlayan koymuşum. Yere niye yatıyorsun? Yer pis. Senin aklını sikeyim. Al. Kaydırak. Ya kaydırak neyi var ya? Kaydırak güzel bir yer mi ya? Tipe bak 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 tipe bak. Gördünüz mü tipi? O zaman saç tipi zaten aynı. Şöyle sıfıra vuruyorum şuradan. Şu ön tarafta az bir şey kekil kalıyordu. Şöyle kesmiyorduk. Oydu yani. O zamanlar moda buydu. Al. Aynı yerde beş fotoğraf çekinmişsin. Be vicdansız, saçım ne oldu lan? Saçımı niye dağıttım he? Şöyle daha güzel.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan.
Beğeni de yok. Beğenim de ilk beğeni gitsin. <laughs> Al o bu güzelmiş. O zamanlar da semaver yakıyordum. Çay semaveri. Arkada mangal yapmıştık. Yemekten sonra çay güzel gider biliyor musunuz? Güzeldi. Tamam bu güzel. Hatta bunu kaydedeyim ben, sonra paylaşırım Instagram sayfamda. Instagram'dan da beni takip edin ha. Al al al. Bu arkadaşım da Amerika'da yaşıyorlar. Bayramlarda bir geliyorlar Türkiye'ye. Ya bana ne oluyor ya, bu hareketler ne böyle ya? Yerimde duramıyorum. Dur gerizekalı, dur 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 sabit dur. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bir hareket lan. Bu ne biçim?
Allah Allah. Neyse devam ediyoruz. Amerika'dan geliyorlardı bayramlarda bir.
Adnan'dı ismi. Galiba Adnan'dı o. Arkadaşlarıma o kadar samimiyim ha. Neyse geçelim, fazla bir şey hatırlamıyorum. Geç geç geç, kendimi rezil etmeyeyim daha fazla.
Tüh, rezil olduk.
Al. Ne yaz o söze gel söze. Duydum ki gülüşlerim birilerinin zoruna gitmiş. Daha durun, bunun kahkahaları var. <laughs> Ya sen kimsin oğlum? Senin gülüşün neydi o zamanlar, kimin zoruna gidecek? Oğlum daha on beş on altı yaşında çocuksun sen ya. Bir fırlamasın, şöyle küçücük bir şeysin. Sen ne yaptın da kimin zoruna gidecek oğlum? Sen neysin ya? Ne ayaksın oğlum? Git ya git, kendimden utandım ya. Oo, babam inşaat bekledi o zamanlar, inşaat temizliği yapıyorduk. Bu abiyi severdim. Bisikleti falan vardı. Babam bakkala gönderdiği zaman bunun bisikletini alır giderdim sormadan. Bu abiyi severim. Fatih abi selam olsun abi, izliyorsan. Denk gelir de izlersen eğer. Seviyorum seni. Kendine dikkat et. O zamanlarki tipe bak. Tipe bakın. Tipe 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 tipe. Tipe. Ma. Neyse abartmayalım. O zamanlarda berbere para vermiyordum. Param yok diye para biriktiriyordum. üç lira, beş lira, bir lira atıyordum. Babam harçlık diye veriyordu o zamanlar. bir lira falan iyi, çok iyi paraydı. Özledik. Şimdi normal çekinmişim. Hani kamerayı sahneye ayarlıyordum. O zamanlar şey vardı, neydi? S üç mini vardı, S üç mini. Çok iyi telefonlardı o zaman. Şuna bak. iki bin on yedi. Tipe bak. Bu ne? Kemere falan bir bak. Kapının üstüne çıkmışım.
Şimdi de oraya mı çıktın?
Ya ne salakmışım ya. Lanet olsun. Oo, bu resim güzelmiş. Diğerlerine geçtim ama diğerlerini niye geçtim? Eleştirilecek bir şey yoktu. Yani normal fotoğraftı. Şimdi de paylaşılabilir eğer şimdi çekilmiş olsam. O yüzden. Ama bu resim harbiden çok hoşuma gitti. Güzelmiş. Üstümde yani yeni, yine aynı tişört. Konuşmayı unuttum ya. Böyle videolarda ben konuşmayı unutuyorum. Neyse olsun. Olsun, siz beni idare edersiniz. Seviyorum sizi. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bu güzelmiş. Geçtim bunu. Ya bitti oğlum. Git lanet olsun ya. Bunlar nasıl fotoğraflar oğlum? Nasıl pozlar ya? Arkadaşlar bilmediğiniz, göstermediğim daha çok fotoğraflar var. Bu videonun, bu partın part ikisini gelmesini istiyorsanız bol bol yorum, bol bol like atın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanetsiniz.